Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bu ne böyle?
Bu eski ev sahibinden kalma bir şey. Kaplan mı besliyormuş ne?
Amacın ne lan? Oyun mu oynuyorsun?
Amacım intikam meselesini aştı. Daha deneysel bakıyorum artık. Bana hissetmediğim duygular hissettirdin. Kardeşimi vurdurttun. İhanete uğradım. Artık kalbim acıyor biliyor musun? Sana da yeni tecrübeler kazandıracağım.
Lan! Ulan.
Enerjini boşa sarf etme. Daha çok aktivite yapacağız seninle. Aydan'ı da getireceğim.
Ne dedin? Ne dedin lan?
Ben sana söylemedim mi bunu? Aydan'la tanıştım.
Ulan bak. Onu rahat bırak. Rahat bırak lan onu.
Güzel kız. Güçlü. Vallahi tamamını erdirsin.
Ulan onu rahat bırak lan. Bana istediğini yapabilirsin, onu rahat bırak Korkut. Rahat bırak onu.
Dinlen sen biraz. Şimdi bir randevum var. Onunla görüşüp geleceğim.
Lan! Korkut!
Bıraksana şu elimi.
Aydan.
Dağhan bırak. Dağhan iyi misin? İyi misin?
İyiyim sen.
İyiyim. Sen ne yaptığını zannediyorsun be? Aç şunu!
Lan! Lan dokunmayın lan ona.
Hayvan herif! Bırakın beni! Hayvan herif seni!
Dokunmayın lan ona.
Hayvan herif seni! Bırak beni! Bırak! Dağhan! Bıraksanıza!
Bunu da bayıltın.
Ne, ne, nasıl yani? Na, nasıl bayılacaksınız?
Şimdi bunun içinde çok etkili bir zehir var. Günaydın. Bunun içinde diyorum. Çok etkili bir zehir var. Ama yarım saat içinde acılar içinde gönderiyor öbür tarafa. Merak etme. Yalnız çok Ekber Baltacı değil mi? Onun markası gibi. Bu olmaz. Klasiklerden gidelim.
Ne olur yapma.
Evet.
Sen nasıl bir insansın ya? Yapma.
Buna biraz damar ekleyelim mi? Bir hikaye bulalım mı? İşkencenin de bir anlamı olsun değil mi?
Yapma. Yapma ne olur. Ne olur yapma diyorum sana. Ne olur yapma.
Gaddar.
Lütfen.
Gaddar. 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 Sakın bağırma, tamam mı? Sakın bağırma. Sakın bağırma. Sessiz ol. Bak bu hikaye ne olsun biliyor musun? Eğer acı çektiğini görürsem, dayanamadığını görürsem, bağırdığını duyarsam, aynı acıyı Aydan'la yapacağım. Sen karar ver.
Ne olur ne olur yapma. Lütfen yapma. Ne olur yapma. Ne olur yapma. Dağhan.
Karıştırma onu. Onu karıştırma, biraz vicdanın kaldıysa karıştırma onu. Vicdanım var desem yalan olur. Zaten yoktu. Ah! Dayanamayacak mısın? Hı? Dayanamayacak mısın?
Bana bak. Bana bak. Bak bu yaptığın insanlığa sığmaz. Ne olur yapma. Yapma. Ne olur yapma. Yalvarıyorum sana, yapma.
Ben sana acıyı çekmediğimi söylemiş miydim Aydan? Ya, benim böyle bir hastalığım var. Üzülme sen de ne olur, şimdi seni üzmek falan istemiyorum ben. Özür dilerim. Ama ne yapayım? Hissedemiyorum ben bu acıyı Aydan. Hissedemiyorum ben bu acıyı. Ama ne oldu biliyor musun? Senin bu iyi niyetli gaddar! Ben bu acıyı hissedeyim diye çok uğraştı biliyor musun? Çok uğraştı. Bana kardeşimi vurdurttu. Şimdi ben hak geçsin istemiyorum. Sence ben ne yapayım Aydan? Ha? Ona cevabını vereyim mi? Vermeyeyim mi? Aydan.
Bağır be adam. Bağır. Bağır daha benim daha çok canım yanıyor böyle.
Hadi bağırsana gaddar. Bağırsana.
Bağır. Aynısını bana yapın lan. Aynısını bana da yapın. Batırın bıçağı. Batırın lan bana da bıçağı. Lan.
Bayıldı. Dayanamadı.
Ne oldu ya? Yenge. Yenge ne oldu? Ne yaptı? Dağhan mı? Dağhan'a mı? Bir şey mi yaptılar daha? Dağhan'a mı bir şey yaptılar ya? Söylesene. Yenge. Öldürdüler mi? Öldürdüler mi? Lan, lan şerefsizler öldürdünüz mü lan? Ya öldürdüler mi yenge? Öldürdüler mi ya?
Ya ölmedi, bir sakin ol. Mesut hemen bizim buradan çıkmamız lazım. Bak daha daha fazla dayanamaz.
Tamam.